Tarihin yalnızca yazılı kelimelerden ibaret olmadığı sıkça söylenir. Çeşitli nedenlerle geçmişimizin birçok bölümü zamanla kaybolmuş ya da karışmış durumda ve Birinci Dünya Savaşı da bundan farklı değil. Bugünkü bölümümüzde tüm savaşları sona erdiren savaştan 6 gizemi inceleyeceğiz. Wars of the World'a hoş geldiniz. Savaşlar elbette genellikle yalnızca düşmanın ellerinden çıktığı şeklinde anlatılan vahşet hikayeleriyle doludur. Fakat bu hikayeleri bastırmak yerine Birinci Dünya Savaşı sırasında her iki taraftaki yetkililer de bu olayların yaygın şekilde anlatılmasını teşvik etti. Bunun düşmana öfkeyi artırıp kendi adamlarını savaşta geri çekilmemeye teşvik edeceğine inanıyorlardı. Hikayelerin %100 doğru olup olmadığı aslında önemli değildi. Ancak tarihçiler için bu hikayeler savaş sırasında askerlerin davranışlarıyla ilgili cevaplardan çok soru bırakabiliyor. 1915 Nisan'ında Ypres Muharebesi sırasında Kanadalı bir askerin Alman birlikleri tarafından esir alındığı ve korkunç bir şekilde öldüğü yönünde haberler dolaşmaya başladı. Talihsiz adam süngülerle bir ahırın duvarına çivilenmiş, adeta çarmıha gerilmişti ve işkencecileri boğazını kesmeden önce bu acıyı yaşadı. Ve sonunda vücudu kurşunlarla delik deşik edildi. Bu vahşetin Almanlar geri çekilmek zorunda kaldıklarında yakalanan diğer birkaç Kanadalı askerin de süngülenmesiyle birlikte gerçekleştirildiği bildirildi. Olayın raporu müttefik devletlerde büyük öfke yarattı ve Britanya Avam Kamarası'nda sıkça gündeme geldi. Soruşturmada bazı tanıklar çarmıha gerilmiş adamı gördüklerine yemin etti. Şimdi bunların bazıları daha sonra kasıtlı ya da kasıtsız olarak yanlış olduğu ortaya çıkarıldı. Ancak birkaç asker çarmıha gerilmiş Kanadalı'yı gördüklerine yemin etmeye devam etti. Ancak olayla ilgili hiçbir resmi belge bulunmamaktadır ve herhangi bir fotoğraf da çekilmemiştir. Bu da hikayenin müttefik propagandasından ibaret olduğu ya da kendi kendine yayılan bir söylenti olduğu yönünde spekülasyonlara yol açtı. Ama eğer bu sadece bir propaganda hikayesi ise nasıl başladı? Askerler neden olaya tanık olduklarını ifade etsinlerdi? Korkunç görünebilir ama savaş bu tür hikayelerle doludur. Eğer gerçekten olduysa o zaman talihsiz askerin kim olduğunu ve onu esir alanların neden böyle korkunç bir ölümü hak ettiğini düşündüklerini merak etmeliyiz.
John Parr, Birinci Dünya Savaşı'nda öldürülen ilk İngiliz askeri olma gibi trajik bir unvana sahiptir. Bu olay 23 Ağustos 1914'te başlayan Mons Muharebesi'nin arifesinde gerçekleşmiştir. 1912'de yaşını gizleyip orduya katılan John Parr, hayatını kaybettiğinde henüz 17 yaşına basmamıştı. Ancak o zamandan beri John Parr'ın tam olarak nasıl ve ne zaman öldüğü konusunda büyük bir kafa karışıklığı olmuştur. Uzun süredir 21 Ağustos'ta John Parr'ın başka bir İngiliz askeriyle bisikletli keşif yaparken Alman süvarileriyle karşılaştığı düşünülüyor. Alman birlikleri onlara ateş açtı ve John Parr arkadaşına geri çekilmesini söyledi. Kendisi ise bir hendekte kalarak Almanları olabildiğince uzun süre oyalamaya çalıştı. Genç bir Belçikalı kız daha sonra bir Alman askerinin İngiliz askeri öldürmek için bahçesinden hızla geçtiğini gördüğünü söyledi. Ancak savaş sonrası yıllarda yapılan araştırmalar ölümünün bu versiyonuna şüpheyle yaklaştı. Çünkü olayın yaşandığı sırada bölgede Alman birliklerinin bulunduğuna dair hiçbir Alman kaydı yoktu. Bu durum Parr'ın dost ateşi kurbanı olup olmadığı konusunda tartışmalara yol açtı. Savaş stresi yaşayan ve karşılarına çıkan her askeri Alman tehdidi olarak gören diğer İngiliz, Fransız veya Belçikalı askerler tarafından vurulmuş olabileceği düşünülüyor. Bir diğer ilgi çekici teori ise o gün hiç öldürülmediği, hayatta kaldığı ve bunun yerine 2 gün sonra Mons Muharebesi'nin başında öldüğü yönünde. Bu teoriyi savunanlar Almanların onu Saint Symphorien mezarlığına, savaş alanına 3 milden az bir mesafeye gömdüğünü vurguluyor. Eğer bu doğruysa bu onun ilk düşen Britanyalı asker unvanını elinden alır. Gerçek, Britanya ordusunun kötü ve karışık kayıt tutması nedeniyle daha da bulanıklaşıyor. Aslında inanılmaz bir şekilde John Parr resmi ordu belgelerinde hala birliğinde aktif bir asker olarak Ocak 1915'e kadar listelenmişti. Onun ölümüyle ilgili gerçek ve Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlara karşı ölen ilk Britanyalı asker olup olmadığı muhtemelen asla kesinleşmeyecek. 9 Ekim 1917'de saat 05.20'de Avustralya 1. Tümeni 10. Taburundan 7 subay ve 78 asker, Poelcappelle Muharebesi'nde yoğun topçu bombardımanı sonrası Celtic Wood'da Almanlara karşı ilerledi. Ardından gelen şiddetli çatışma sırasında Avustralyalı askerler yoğun düşman ateşiyle karşılaştı ve ağır kayıplar verdi.
Ancak saldırının ardından Avustralyalı komutanlar 37 askerin kayıp olduğunu fark etti. Bu, savaşta alışılmadık bir durum değildir. Asıl olağan dışı olan bu askerlerin ne ölü ne de diri bulunamamasıdır. Kayboluşu açıklamak için birçok teori ortaya atıldı ancak hiçbiri kesin olarak kanıtlanamadı. Bazı kaynaklar bu adamların hiç var olmadığını ve bir yazım hatasıyla ortaya çıkıp kaybolduklarını düşünüyor. Raporların başta Keltik Ormanı'nda 71 adamın kaybolduğunu belirtmesiyle bu varsayım mantıksız değildir. Daha korkunç bir iddia ise Alman ordusunun onları esir aldığı, katlettiği ve ardından toplu bir mezara gömdüğüdür. Bu teoriye inananlar Almanların saldırıya dair bir kaydının olmamasına dikkat çekiyor ve bu durum bazılarını suçun örtbas edildiğinden şüphelenmeye itiyor. 2008'de Chris Hench ve Robert Kearney kayboluşu açıklamak için kendi teorilerini sundu ve bölgenin İngiliz ve Alman topçu mermileriyle birçok kez bombalandığını öne sürdüler. Bölgeye verilen yıkım göz önüne alındığında 37 adam bombardımanda yakalanmış ve cesetleri o kadar ağır şekilde parçalanmış olabilir ki geriye hiçbir izleri kalmamış olabilir. Gerçek ne olursa olsun kayıp 37 kişinin gizemi hala spekülasyonlara neden oluyor. Savaş, insanlığın en kötü yanını ortaya çıkarır, sıradan insanları korkunç vahşetler işleyebilecek adamlara dönüştürür. Ancak öldürmeye daha yatkın olanlar da vardır. Savaş, bu kişilere sadece ülkelerine hizmet etmek kisvesi altında karanlık taraflarını ortaya çıkarma fırsatı verir. 1914'te Bela Kiş Avrupa'da ülkelerinin silah altına çağrısına uyan milyonlarca adamdan biri gibi görünüyordu. Budapeşte'nin hemen dışında küçük bir köyde yaşayan Bela Kiş, Avusturya Macaristan ordusunda savaşmaya giderken evini hizmetçisi Bayan Jakubek'e emanet etti. 1916'da Kiş'in ev sahibi mülkünde birkaç varil depoladığını ve savaş nedeniyle bu varillerde gittikçe değerlenen benzin olduğunu düşündü. Askerlerin yakıta ihtiyacı olunca polis onları Kiş'in mülküne götürdü ve Bayan Jakubek itiraz etse de varillerden birini açtılar. Dehşet içinde varilin içinde bir kadının cesedini buldular. Görünüşe göre kadın boğularak öldürülmüş ve savaş başlamadan önce oraya bırakılmıştı. Varillerin incelenmesiyle benzer korkunç manzaralar ortaya çıktı ve toplamda 24 kurbanın mülkte tutulduğu anlaşıldı. Suç ortağı olduğuna inanılan Bayan Jakubek tutuklanıp sorgulandı ancak suçlama olmadan serbest bırakıldı. Ordu yetkilileriyle iletişime geçilip Kiş'in hayatta olup olmadığı kontrol edildi ve sonunda Sırbistan'daki bir hastanede olduğu belirlendi.
Ancak suçlarının ortaya çıktığını fark eden Kiş, kimliğini ölü bir askerinkiyle değiştirerek soruşturmacıları atlatmayı başardı ve böylece tarihin içinde kayboldu. Bugüne kadar kimse Bela Kiş'e ne olduğunu bilmiyor ve o zamandan beri hem askeri hem de suç tarihçilerini büyülemeye devam ediyor. Savaş öncesi yapılan soruşturmalar Bela Kiş'in okültle ilgilendiğini ve bazı kurbanlarının kanlarının çekildiğini gösterdi. Bazıları onun vampirlik yaptığını da iddia etti. Ayrıca annesiyle ensest bir ilişki yaşadığı ve bunun da kadınlarla uzun süreli ilişkiler kurmasında zorluklara yol açtığına dair iddialar da var. 1914'e kadar iki kez evlenip boşanmıştı. Kadınları yalnız kalpler ilanlarıyla evine çağırıp çoğunun parasını dolandırdıktan sonra öldürüp cesetlerini varillerde sakladığı anlaşıldı. Bu yöntem sonraki yüzyılda birçok seri katilin hareket tarzı olacaktı. Savaş sonrası Bela Kiş'in birçok kez görüldüğü iddia edilse de bunlar doğrulanamadı ve bu durum iki önemli soruyu gündemde bıraktı. İlk olarak nereye gitti? Ve ikincisi, ortadan kaybolduktan sonra öldürmeyi bıraktı mı? Korkunç U-botların müttefik ticaret filolarına salınmasıyla Birinci Dünya Savaşı denizlerde gemilere eşi benzeri görülmemiş bir yıkım getirdi. Bir ada ülkesi olan Britanya, neredeyse Almanların sınırsız U-bot savaşıyla teslim olmaya zorlandı. Bu, 20 yıl sonra Hitler'in benzer çabasından belki de daha etkiliydi. Bu nedenle gemilerin denizde aniden ortadan kaybolması ve ancak savaş bittikten sonra bir U-bot'tan atılan torpido ile batırıldıklarının öğrenilmesi alışılmadık bir durum değildi. Ancak hiçbir açıklama olmadan tamamen ortadan kaybolan gemi vakaları da yaşanıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda ünlü United States Ship Cyclops'un kaybolması buna örnektir. Ancak en kafa karıştırıcı gizem bir geminin değil, mürettebatının kaybolmasıyla ilgilidir. 17 Eylül 1917 tarihinde büyük bir yelkenli Mavna Fransa'daki Rozel Point'te karaya oturmuş halde bulundu. Daha yakından incelendiğinde bunun İngiltere ile Fransa arasında kömür taşımacılığı yapan Zabrina olduğu ortaya çıktı. Biraz dolaşmış yelkenleri dışında mükemmel durumdaydı. Ancak mürettebat hiçbir yerde görünmüyordu ve bir daha asla bulunamayacaktı. O zamandan beri ne olmuş olabileceğine dair teoriler ortaya atıldı ve en yaygın olanlardan biri kötü hava koşullarında mürettebatın güverte dışına sürüklendiği yönünde. Ancak bu oldukça olası olmayan bir durumdur. Hepsinin aynı anda denize düşmesi ve geminin en ufak bir hasar almamış olması mı?
Başka bir iddiaya göre mürettebat Alman U-botlarının saldırısı sonucu gemiyi terk etmiş ve İngiliz kanalının soğuk sularında ölmüştür. Ancak bu da pek mantıklı görünmüyor. Yine gemide hiçbir hasar yoktu. Yani herhangi bir saldırı belirtisi yoktu. Alman denizaltıları adamların gemiyi terk etmesini emrettikten sonra batırmış olabilir. Fakat bu uygulama 1917'de çoktan sona ermişti. Denizaltılar yüzeye çıktıklarında her zaman yok edilme riski taşır. Mürettebat gemiyi terk ettikten sonra denizaltı ateş etmiş veya müttefik savaş gemileri gelince kaçmış olabilir. Ama her iki durumda da mürettebat neden gemiye geri dönmeye çalışmadı? Ve onca zaman geçmesine rağmen neden ceset bulunamadı? Bazı sıra dışı teoriler mürettebatın İngiliz veya Alman ajanı olup Fransa'ya gizlice girmeye çalıştığını iddia ediyor. Ancak bunu kanıtlayan hiçbir bulgu yok. Zabrina, denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmayı sürdürüyor. 11 Kasım 1918'de savaş sonunda sona ererken Avrupa genelinde silahlar sustu. Ama bu her askerin hemen eve döndüğü anlamına gelmiyordu. İlk başta birçok asker çatışmaların yeniden başlaması ihtimaline karşı cephe hatlarının yakınında tutuldu ve ardından Alman kuvvetlerinin geri çekilmesi ve silahsızlandırılmasını denetlemek için görevlendirildi. Britanya İmparatorluğu askerleri için birçoğunun eve götürecek askeri gemilerin hazır olmasını beklerken kamplarda kalmak zorunda olduğu bir geçiş dönemi başladı. Bu geçici kamplardan biri Kuzey Galler'deki Kinmel Park'tı ve burada 17.000 Kanadalı asker eve dönmeyi bekleyerek barındırılıyordu. Zaferin getirdiği coşku ve eve dönüş bileti vaadinden sonra nemli, çamurlu ve yetersiz donanımlı kampa varmak Kanadalı askerlerin moraline büyük bir darbe vurdu. Durumu daha da zorlaştıran kampı Britanyalı subayların yönetmesiydi. Kanadalılar bu subayların sıkıntılarını anlamadığını düşünüyordu. Adamlar yerde uyurken, aralarında grip salgını yayılırken, Britanyalı subaylar onları üst dışında fiziksel işlerde çalıştırırken ve Britanya yetkililerinin onları kasıtlı olarak Britanya'da tuttuğundan, çünkü yetkililerin yakınlardaki Liverpool gibi şehirlerde bir komünist ayaklanmadan korktuğundan şüphelenirken, Kanadalılar seslerini yetkililere duyurmak için grev komiteleri kurmaya başladılar. İlk başta aslında bir isyan olan bu harekete katılma konusunda biraz tereddüt vardı. Ancak onları eve götürmesi planlanan gemilerin önce Amerikan askerlerini taşımak için görevlendirildiği öğrenilince adamlar arasında öfke patladı.
4 Mart 1919'da kampta bir isyan patlak verdi ve sorumlu subaylar bunu kontrol edemedi. 2 gün süren isyan ve yağmada askerler subay yemekhanesine zorla girip çevredeki dükkanlardan yiyecek, alkol ve tütün yağmaladı. İsyana katılanlar dükkanların hedef alınmasının sebebinin kendilerinden fahiş fiyatlar alan ve onların gözünde vurgunculuk yapan dükkan sahiplerinden intikam almak olduğunu söylediler. İsyan başlarken üsse giren, talihsiz bir zamana denk gelen bir kamyon şoförü kapıdan geçerken teslim ettiği bira fıçılarını çaldırdı. Yetkililer adamların sağduyulu olmalarını isteyip yakında evlerine döneceklerine söz verdi. Fakat öfkeli kalabalık saldırdı ve savaşta cesaretiyle Victoria Haçı alan Kanadalı bir majörü ezip öldürdü. Çevredeki topluluklar isyancıların evlerine saldırmasından korkarken düzeni sağlamak için süvari birlikleri getirildi. 48 saat sonra Kinmel Park isyanı sona erdi ve elebaşı olarak belirlenen 24 adam tutuklanarak 10 yıla kadar hapis cezası aldı. Olaylardan sonra binbaşı dahil 5 kişi hayatını kaybetti. Fakat diğer adamların ölüm şekli o zamandan beri tartışılıyor. Muhtemelen isyancılarla gardiyanlar arasında silahlar ateşlenirken çıkan kargaşada yakalandılar. Ancak bazı adamlar süngü yaraları ve fiziksel şiddet izleriyle bulundu. Bu durum, isyanların eski hesapları olan bazı adamlara cinayet işlemek için bir fırsat sağladığı yönünde spekülasyonlara yol açtı. Ölümleriyle ilgili kapsamlı soruşturma yapılmadığı ve yetkililer olayı hızla örtbas etmek istediği için gerçeğin muhtemelen asla ortaya çıkmayacağı düşünülüyor. Ayrıca bazı isyancılar resmi ölüm sayısının yalan olduğunu ve olaylarda daha fazla kişinin öldüğünü öne sürdü. Nitekim o döneme ait yerel bir gazete makalesinde isyanlarda 12 kişinin öldüğü yazıyordu. Ancak bu sayının nereden alındığı bilinmiyor. Kinnel Park'taki gerçeğin ne olduğu fark etmeksizin bu hikaye büyük savaşın sonuçlarının trajik bir öyküsü olarak kalıyor ve savaşın acısının asla sadece savaşla bitmediğini dokunaklı bir şekilde hatırlatıyor. Ve işte size Birinci Dünya Savaşı'nın altı gizemi. Bu hikayelerin ardındaki tüm gerçeğin muhtemelen asla tam olarak bilinemeyecek olmasına rağmen her biri kendi yolunda bize tarihin büyük felaketi olan Birinci Dünya Savaşı hakkında daha fazla şey anlatıyor. Kendi teorilerinizi ve tepkilerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.